Çok kıymetli Gündem Haber takipçileri, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimizle sizlerle yeniden beraberiz. Bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak gönderimizin altına yorumlar yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Azerbaycan ve Türkiye kabul etti. Erdoğan, Aliyev, Taliban görüşmesi başlıyor. Kıymetli takipçilerimiz, Taliban Türkiye'nin düşmanı olmadığını söyledi. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu cevaben Ankara'nın Afganistan'ı her zaman desteklediğini söyledi. Türkiye'nin bu tür olumlu mesajlarından sonra İslam Emirliği tanınacak mı sorusuna ilişkin bazı açıklamalar geldi. Sosyal Araştırmalar Merkezi Basın Servisi Başkanı, Uluslararası İlişkiler Uzmanı Aziz Alibeyli verdiği bir demecinde hem Azerbaycan'ın hem de Türkiye'nin Afganistan'la ilişkileri değerlendirmesi gerektiğini söyledi. Türkiye İslam Birliği'ni tanıyacaktır çünkü Afganistan'ı yöneten ana güç Taliban'dır. Taliban'ın Türkiye ile bir bütün olarak sorunu yoktur. Afganistan Türkiye'nin Orta Asya'ya karşı politikasında özel bir yere sahiptir. Afganistan'ın bunda özel bir rolü vardır. Dolayısıyla Türkiye ile Afganistan arasındaki ilişkiler Azerbaycan dahil olmak üzere bu alanda büyük bir potansiyele sahiptir. Yakın gelecekte Azerbaycan-Afganistan ilişkisinin bir sonraki aşamaya geçtiğini göreceğiz. Hem Azerbaycan hem de Türkiye, Afganistan'ın keşfedilmemiş gaz rezervi açısından zengin bir ülke olduğunu takdir etmelidir. Bir Taliban sözcüsünün Türkiye'ye gönderdiği mesajında güçlü bir işbirliği arzusu görülüyor. Hem Türkiye hem de Azerbaycan barış gücü Kabil'de görev yapıyor. Bu sebeple ki İslam Emirliği'nin önce Türkiye sonra Azerbaycan tarafından tanınması en kuvvetli seçenektir diyerek konuştu. Değerli izleyenler, ilerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, esenlikle kalın.